Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, karasularını altı milden on iki mile çıkarmayı gündeme getiren Yunanistan'ı sert bir dille uyardı. Akar'ın gazetecilerle yaptığı toplantıya katılan Kanal yedi Ankara temsilcisi ve Haber yedi yazarı Mehmet Acet, bugünkü yazısında Ankara'nın Atina'ya verdiği mesajları yazdı. Mehmet Acet'in bugünkü yazısı şöyle. Bir anekdotla başlayalım. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın, önemli bir Avrupa ülkesinin Savunma Bakanı ile görüşmesinde enteresan bir diyalog gelişir. Muhatap bakan, Türkiye'yi yayılmacı bir politika izlemekte suçlayınca, Bakan Akar, buna bir harita ile cevap verir. Harita, bin sekiz yüz yirmilerden itibaren Yunanistan'ın nasıl bir yayılmacı politika izlediğini, zaman içerisinde Ege'de burnumuzun dibine kadar nasıl genişlediğini göstermektedir. Al sana yayılmacı politika cevabını harita üzerinden alan ilgili Avrupa ülkesinin Savunma Bakanı, bu cevabı aldıktan sonra lafı geveleyerek konuyu kapatmak zorunda kalır. Cumartesi günü Milli Savunma Bakanı Akar'la iki bin yirmi bir değerlendirme toplantısı için bir araya geldik. Soru ve cevaplarla birlikte üç saat süren bir toplantı oldu bu. Türk Silahlı Kuvvetleri, son dönemde Cumhuriyet tarihinin en yoğun faaliyet dönemini yaşıyor. Bakan Akar bu durumu, Türkiye'nin dış politikada artan etkisine, uluslararası ilişkilerde bir özne haline gelmesine, üç kıtada etkinlik gösteren, neredeyse bütün dünyayı da ilgi alanına dahil eden bir ülke haline dönüşmesine bağlıyor. Cumartesi günkü buluşmamızda çok çeşitli konulara değinmesine rağmen Bakan Akar'ın sözlerinde öne çıkarmayı en fazla hak eden başlık, Yunanistan'la ilgili olan kısmıydı. Yunanistan'ın özellikle on beş Temmuz'dan sonraki süreçte, Türkiye ile bir çarpışmaya girmeyi göze alıp alamama meselesini kafasında tarttığına dair işaretler geliyor. Bunda şaşılacak bir şey de yok. Yunanistan derken, Türkiye fobisini savunma politikasının merkezine yerleştirmiş bir ülkeden söz ediyoruz. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.